bir bölü dört çarpı x artı birin karesi artı dokuz fonksiyonunun integralini nasıl alabiliriz? Şimdi fonksiyonu ben tekrar yazayım. İntegral bir bölü dört çarpı x artı birin karesi artı dokuz çarpı dx. Şimdi burada aslında integrali rahat alabilmek için şunun bir olması lazım. Orayı bir yapabilmek için de paydayı dokuz parantezine alacağım ben. Şöyle yapacağım. bir bölü diyeceğim. dokuz parantezinde ne olur? dört çarpı x artı bir bölü dokuz artı bir. Değil mi? Çarpı dx. Şimdi bu sabit çarpan, sabit çarpan integralin dışına gelebilir. Ayrıca şuradaki aa, bu dört x artı birin karesiydi. Ayrıca şu ifade var ya, bunu ben iki çarpı x artı bir bölü üçün karesi şeklinde yazacağım. Ki öyle yazabilirim zaten. Pay, e, bir bölü dokuz. Oradaki dokuzu dışarıya aldım. İntegral bir bölü iki çarpı x artı bir bölü üçün karesi artı bir çarpı dx. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Şurası x kare olsaydı rahatça integrali alınabilirdi. Dolayısıyla oraya ben e, değişken değiştirme uygulayacağım. Diyeceğim ki iki çarpı x artı bir bölü üç eşittir tanjant u diyeceğim. Tanjant u dersem her iki tarafın türevini aldığımda sol tarafın türevi bana neyi verecek? iki çarpı dx bölü üç verecek. Sol tarafın türevi bunu verir. Sağ taraf tanjantın türevi u çarpı du. Şimdi tanjant u'nun türevi neydi? Onu hatırlayalım. Tanjantın türevi ezberlememeniz gerektiğini daha önceki pek çok videoda söylemiştim. Ezberlemez. Tanjantın, kotanjantın, sekant ve kosekantın türevi ezberlenmez. Onu bölmenin türevinden yaparsın. Çünkü ezberlemek, matematikte böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Matematikte böyle bir şey yok. Ama burada bölmenin türevini biliyor olmalısınız. Hatta bunun da aslında çıkış yolunu bilmenizde fayda var. Şimdi burada bölmenin türevinden faydalanarak tanjantın türevini alıyoruz. Tanjant neydi? Sinüs u bölü kosinüs u'ydu değil mi tanjant u? Burada sinüs u dediğimiz şey benim f fonksiyonum, kosinüs u dediğim şey de g fonksiyonu. Sinüsün türevi u çarpı kosinüs u eksi kosinüsün u çarpı wing sinüs.
Sinüs u bölü paydanın karesi. Kos kare u. Sinüsün türevi kosinüstür. Sinüsün türevinin kosinüs olduğunu ve kosinüsün türevinin de eksi sinüs u olduğunu bilmelisiniz. Şimdi sinüsün sinüsün türevi kosinüs. Burada kosinüs çarpı kosinüs oldu. Kos kare u. Eksi, eksi sinüs u çarpı sinüs u. Orası iki tane eksiden ötürü artı olacak. Artı sin kare u bölü kos kare u. Şimdi bakın. Burada kos kare u ile sin kare u'nun toplamı bir. Dolayısıyla bu ifade ne oldu? bir bölü sin bir bölü kos kare u oldu. Şimdi bana lazım olan şey neydi? Ben bir şu integralim var. Bir de tanjant u'nun ne oldu? Şurayı bir alalım. Benim integralim şuydu. Ve ben e, iki dx bölü üçü tanjant u'nun türevi du buldum. Buradan tabi tanjant u'yu ne bulduk biz? bir bölü kos kare u bulduk. Ay. bir bölü kos kare u bulduk. Bu ne demek? Dx eşittir üç bölü iki çarpı bir bölü kos kare u çarpı du. Bakın integralde dx gördüğüm yere üç bölü iki çarpı bir bölü kos kare u du yazacağım. iki çarpı x artı bir bölü üç gördüğüm yere de tanjant u yazacağım. Sonra integral kolaylaşacak. Bakalım. bir bölü dokuz bir bölü tanjant u'nun karesi tan kare u artı bir çarpı üç bölü iki bir bölü kos kare u çarpı du. Şimdi burada sabit çarpanı var. üç bölü iki. Onu da dışarıya alacağım. Bu bir. İkincisi tanjant u'yu da sinüs bölü kosinüs şeklinde yazacağım. üç bölü, ay, üç bölü iki çarpı bir bölü dokuz çarpı bir bölü tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazıyorum. Sin kare u bölü kos kare u kos kare u artı bir çarpı bir bölü kos kare u du. Şimdi bunlar nedir? Or ortak payda yazabilirim. Şöyle yazayım bunu. Şunu çarpı kos kare u diye getireyim. Du. Şimdi buradan ne geldi? üç bölü iki ile dokuzu çarptım. Burada bir sadeleşme var. Payda da üç var. bir bölü altı. bir bölü altı çarpı sin kare u ile sin kare u bölü kos kare u ile kos kare u'yu çarparsam orada sin kare u kalacak. bir bölü Sin kare u. Artı bir ile cos kare u'yu çarparsam artı cos kare u du. Cos kare u ile sin kare u'nun toplamı malum bir. O zaman benim integralim ne olur? bir bölü altı integral bir bölü birden bir du. Bu da ne olacak? bir bölü altı integralim u artı c. C'yi niye yazdım? Bu sabit sayı belirsiz integral olduğu için integralin sonucunda mutlaka bir sabit değerimiz olur. Şimdi ben nereye u demiştim? Bir yere u demedim. Tanjant u dedim. iki çarpı x artı bir bölü üç. iki çarpı x artı bir bölü üçe ben tanjant u demiştim. O zaman ne olur? iki x artı iki bölü üç eşittir tanjant u. Her iki tarafın ark tanjantını alacağım. Ark tanjant iki x artı iki bölü üç eşittir u oldu, değil mi? O zaman u gördüğüm yere de işte bu bulduğum sonucu yazacağım. Benim integralim ne oluyor bu durumda? bir bölü altı ark tanjant iki x artı iki bölü üç artı c. Evet, integralimizin sonucu bu olur.